Rasyonel sayılarda ondalıklı ifadelerde sıra. Şimdi ifadede paydada bakılan değerlere bölme işlemi yapıldığında bu ifadeyi ondalıklı olarak ya da devirli ondalıklı olarak yazabiliyoruz. Ne zaman devirli oluyor, ne zaman devirsiz oluyor? Aslında çok basit. Eğer paydada sadece onun kuvvetini elde edebileceğiniz değerler, yani 2 ve 5 sayıları varsa onun sonucu ondalıklı çıkacaktır. Yani devirsiz.
Devir.
Ama paydada 2 veya 5 dışında bir çarpan kalıyorsa o zaman o sayı devirli olacaktır. Buradakilerin hiçbirisine devir olmaz. 7 bölü 10. Bunu zaten biliyorsunuz. Nedir bu?
0 tam 10'da 7.
0 tam 10'da 7'dir. Çünkü 10'da 7 olarak söylüyoruz. Tam var mı? Yok. Çünkü bu bir basit kesir.
Basit kesim.
13 bölü 100. %13. 0 tam %13.
%13.
Direkt bu şekilde yazılacaktır. Payda da 2 0 var. Virgülden sonra 2 basamak var.
2 basamak olacak.
1000'de 3. Payda da 3 0 var. Virgülden sonra 3 basamak olacak.
3 basamak olacak.
0,003 şeklinde yazılacaktır. Umarız anlaşılmayan bir şey yoktur. Peki bu sayıyı iki şekilde ondalıklı olarak ifade edebilirsiniz. Basitse eğer paydayı onun kuvveti haline getirmeye çalışın. 25 4 ile çarpılırsa 100 olur.
100.
O zaman 4 ile genişletelim. 36 bölü 100. Doğru mu?
Evet.
O da 0,36'dır. 8. Kaçla çarpmamız lazım?
125 de mi?
Neden? Çünkü 3 tane 2 var burada.
Klasik. Evet.
3 tane 2 var. 3 tane 2'nin çarpımıdır bu.
5 tane.
O zaman 3 tane de 5 lazım. 5 kere 5 25. 125 ile çarpacaksınız. 125 ile çarptığınızda 125 ile 11'i çarpalım.
Yaz.
<laughs> Ay şimdi tersten 11'e bölme kısa yöntemi var ya, kafa karıştırıcı oldu.
<laughs> Evet.
Şöyle olacaktır, ben yazayım. 5, 7, 3, 1. 1375 bölü 1000 olacaktır.
1000. Bu önemli.
Virgülden sonra 3 basamak var. O zaman bu 1,375 şeklinde yazılır. Şöyle düşünebilirsin. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1,375 diye. 17 bölü 20, 5 ile genişletmek gerekiyor. 85 bölü 100, o da 0,85'tir. Şu yöntemi de öğretelim. Çok fazla ihtiyaç duymayacağınızı tahmin ediyorum ama hani bazen o yöntemi de kullanabiliyoruz. Nedir? Bölme yöntemi.
Direkt bakkal var mı?
Mesela 9 bölü 25'i nasıl çevirebilirsiniz? 9'u 25'e bölersiniz. Şimdi 9'da 25 var mı? Yok. Buraya bir 0, 0 virgül. 90'da 25 3 sefer var. 3 kere 25 75. 1 5. 15'te 25 yok. 0. Ama ilk sıfırı indirdiğinizde tekrardan buraya 0 atmazsınız. Anlaşıldı mı? Peş peşe 2 tane atarsanız gerekecek.
Önemli bu.
150'de 25 kaç sefer var?
6 kere var.
6 kere var. O da kaç olacaktır? 150, sonuç 0. 0,36, 0,36.
Bulundu.
Tamam. Çok önemli bir mevzu mu? Bilmeyenler için tabii ki önemli ama çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Biz yine de anlatmış olduk.
Gelelim bunlarla ilgili ne tarz sorular var. Raşit hocam, Raşit hocam, bir sayıyı 0,08 ile çarpmak, 0,08 ile çarpmak bu sayıyı kaça bölmektir?
Buyurun buyurun. 0'dan 1000'de 8.
Çıkmış bir soru.
Yazalım hemen.
Bu sayıyı x diyelim.
8 bölü 1000.
X'i 0,008 ile çarpıyorsanız bu x çarpı 8 bölü 1000 demektir.
Virgülden sonra 3 0 demek.
Virgülden sonra 3 basamak olduğu için. 8'e böl 1, 8'e böl 125. Yani bu ifade aslında x bölü 125 demek. Siz bu sayıyı 0,008 ile çarpıyorsanız 125'e bölüyorsunuz demektir.
125'e bölüyorsunuz.
Devam edelim.
Gelsin bakalım, gelsin güzel sorular.
Peki virgüllü ifadelerde toplama çıkarmayı nasıl yapacaksınız? Hemen onu açıklayalım. İlk önce şu ikisini toplayalım, sonra bunu çıkartalım. Rasyonel ifadeye çevirmek zorunda değilsiniz. Burada onu göstermeyelim.
Evet.
Direkt toplamayı nasıl yapacaksınız? 0,23 3,046.
Virgüller alt alta gelecek şekilde.
Aynen öyle. Virgülleri alt alta denk getireceksiniz. Şuraya bir tane daha 0 ekleyebilirsiniz. En sağ tarafa virgülden sonra en sağ tarafa 0 eklenebilir. Bu ifadeyi değiştirmiyor. %23'tü. Binde 230 oldu. Aynı şey.
Anlamsız.
Toplayalım. 6, 7, 2.
7, 2,
Virgüle denk geldik 3. 3,276. Şimdi bundan neyi çıkartacağız?
1 tam %78.
1,78'i çıkartacağız. Çıkartalım. Burada 0 varmış gibi düşünebiliriz. 6'dan 0 çıktı 6. 7'den 8 çıkar mı?
Çıkmaz.
17'den 8 çıktı 9. İlkokul çocuğunu anlatır gibi <laughs> anlatıyorum ben de. Burada 1 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. Virgüle geldik. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. 1,496'dır sonuç. Sıkıntı var mı? Yok. Çarpmaya gelelim. Çarpmada ise iki seçeneğiniz var. Ya 13 bölü 10, 12 bölü 100 diye yazarsınız ve çarparsınız.
2 gereksiz.
Ya da onu biliyorsunuz gerçi birazdan örneklerimizde de göreceğiz. Ya da şöyle 1,3 0,12 çarpalım. 2 kere 3 6, 2 kere 1 2. 1 kere 3 3, 1 kere 1 1. Toplam 6, 5, 1.
5
Doğru mu? Virgülden sonra toplamda kaç basamak var?
5 3.
3 tane basamak var. 1, 2, 3. O zaman sonuç 0,156'dır. Virgülden sonra 3 basamak varsa toplamda buradan da 3 virgül kaydırılacaktır.
Toplam kaydıracağız.
Anlaştık mı? Peki. Gelelim bölme varsa. Bölme varsa işlem bence daha kolay. Çünkü genellikle bölme olan ifadelerde sadeleştirme olur. 2,4 0,12. Şu bölmeyi şöyle açıklayayım size. Virgülden sonra 2 basamak mı var?
Evet.
Bunu da virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde yazın. 2,40. Bir şey değişiyor mu?
Yok.
Ve artık virgülü düşünmeyin. 240 bölü 12. Onlar gider çünkü. Artı. Virgülden sonra 2 basamak varmış gibi düşünelim. 0 oldu mu?
ABC 0 bölü ABC. Artık virgülü düşünmeyin. Eksi. Burası şöyle yapalım. 304 bölü 1520.
Nerede eksik varsa oraya koyuyoruz.
Evet, bunun virgülden sonra iki basamağı vardı. Bunu da iki basamak haline getirdim. Üzeri eksi 1. Çünkü artık sadeleştirme çok kolay. 24 12'nin 2 katıdır. Burası 20. ABC'ler gider 1 kalır.
10,
Yanında da 0 var 10. Eksi 304 1520. Öğrencilerin görmesi zor olabilir ama aşağısı yukarının 5 katı.
5,
1, 5. 1 bölü 5'in eksi 1. kuvveti de ters çevirin 5'tir. Cevap kaç olur?
25.
25. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde çözdük. Eğer bu yöntemi uygulamayacaksanız ne yapmanız gerekir? Şunu sadece şu kısmı yapalım. 24 bölü 10 bölü 12 bölü 100 diye yazmanız gerekir ki ilk öğretimde öğrendiğiniz yöntem budur.
Önerilmez.
O da 24 bölü 10 çarpı 100 bölü 12 olarak yazılır.
Uy maşallah.
12 ile 24 sadece. O kadar da korkutma çocukları. <laughs> Kaç olacaktır? 20. Aynı değer bulunacak ama işlem takdir edersiniz ki uzun sürüyor. Gönderdik. Güzel bir soru. 4 virgül bilmem ne bilmem ne bilmem ne olduğuna göre A kaçtır? Tabi şurası A. Öyle söyleyeyim. Buradaki A biraz böyle değişik gözüküyor.
Afilli.
Peki A kaçtır? Nasıl yaparsınız? Burada 0,02 ama burada virgül yok.
Az önceki gibi yapalım. 3 tane 0.
Şöyle yapalım. Bir virgül atalım. 3 tane 0 atalım. Şimdi çünkü bu gene 4 değil mi?
Virgülü düşünmeyelim. Evet.
Ne oldu?
4, 2,
4000 bölü 2. Eksi bu da 0, 0 20 çarpı 100 bölü 2 değil mi?
100 bölü 2,
Virgülü görmezden gelirseniz 100 bölü 2 oluyor. Aşağıya bakalım Raşit Hocam. Direkt 50 bölü 1.
50,
Bakın ne kadar kolay oldu. Kaç oldu burası?
2000,
2000. Ne hikmetse sana güvenemiyorum pek.
1000.
1000
Çok kırıyorsun.
50 yani 1000 bölü 50. Doğru mu?
Böl kendin. Bana
Kaç olacaktır? 20. Bu 40 artı A'ya eşitmiş. 40'ı diğer tarafa atarsanız eksi 20 eşittir A olacaktır.
olacaktır.
Bunu da gönderdik ve geldik güzel bir soruya. A, B ve C birer rakam. A, B, C toplamı 13 olduğuna göre A virgül B virgül C, A virgül B, C özür diliyorum.
BC.
B virgül C, A, C virgül A, B toplamı kaçtır? Yan yana toplamak oldukça zordur. Alt alta yazacağım. Ne güzel ses çıkartıyor kalem. Bir an bir sessizlik oluştu.
Çok sessiz.
A, B, C toplamı kaç?
13.
13 diye verilmiş. 13'ün 3'ü elde var 1. A, B, C toplamı kaç?
13.
Elde 1 vardı 14.
Elde var 1.
Virgül attık. Toplamı kaç? 13. Elde 1 vardı 14. 14,43. Hiç de öyle korkulacak zor bir soru değilmiş.
Değil.
Bunu da gönderelim.
Ve diğer örneğimiz A, B ve C birer rakamdır diyor. A eksi B bölü C eşittir 3,4. Buna göre A artı B eksi C farkı en az kaçtır? Şimdi bunlar rakam. Hemen deneyelim. Bir tam sayıdan bir kesirli ifadeyi çıkartacağız.
Kesiri çıkartmış.
3,4'ü o zaman şöyle bir yazalım da 34 bölü 10 öyle değil mi?
Evet.
34 bölü 10 yani 17 bölü 5. Şimdi A eksi B bölü C 17 bölü 5 hangi tam sayıdan hangi kesirli ifadenin çıkartılmasıyla bulunur? 4'ten 3 bölü 5'i çıkartırsak yani 20 bölü 5'ten 3 bölü 5'i çıkartıyoruz.
Evet. 20. Başka var mı acaba?
Var. Var. Şurayı 5 olarak düşünseydik kaç olurdu? 5'ten yani 25 bölü 5 olarak düşünelim bunu.
5, 25, 8 bölü 5.
8 bölü 5'i çıkartırsak gene olacaktır değil mi?
Evet.
8 bölü 5. Başka var mı? Yok. Artık bu 3, 8, 13'e doğru gider. Yani rakamlıktan çıkar.
Yani insanlıktan çıkar gibi.
17 bölü 5'i düşündük. 4'e yakındır. 4'ten hangi kesirli ifadeyi çıkartırsanız 17 bölü 5 olur. Bunu düşündük. Ardından da 5'ten hangi kesirli ifadeyi çıkartırsanız 17 bölü 5 olur. Bunu elde edeceğiz çünkü. Her ikisi de a eksi b bölü c, a eksi b bölü c'ye eşit olabilir. Doğru mu?
Doğru.
Bu A, bu B, bu C. Pardon, C şurada. <laughs> A, B, C. Olay şu. Bu ifadenin en küçük değeri. A artı B 7. Eksi 5. Bu cevaba göre 2. Burada A artı B 13.
O gitti zaten.
Eksi 5, 8. En küçük değerini istediği için bizden cevap 2 olacaktır. Tamam.
Tamam.
Ve gelelim bir diğer örneğe. M ve N sayma sayısı olmak üzere 1,28 çarpı M eşittir N olduğuna göre N en az kaç olabilir? Şimdi M öyle bir sayı ki mesela 100 olabilir. 100 ile 1,28'i çarpın 128 oluyor. Sayma sayısı M, sayma sayısı N de sayma sayısı.
Saymasız problem yok.
Ama en az diyor.
Öyleyse düzenleyelim.
128 bölü 100 çarpı M eşittir N mi?
Hı hı.
4'e bölün lütfen 32. 4'e bölün 25.
20.
Sadeleşiyor çünkü değil mi? Bu durumda M'e öyle bir değer vereceksiniz ki 25 ile sadeleşsin. Mecbur 25 verebiliriz en az.
Aynen öyle.
25'ler giderse N kaç çıkacaktır?
32.
32 çıkacaktır. Verebileceğimiz M sayısına en küçük değer 25. N sayısı da bu durumda 32 en az. Bu da gitsin. Güzel bir soru. Hatırlarsanız kesirli ifadelerde de çözmüştük. Ne demiştik? Ya toplamlarından ya da farklarından tam sayılar gelecektir. Ya da birini 2 ile çarp, birini 3 ile çarp, bir şeyler dene.
Ona göre yap.
Ama önce ne yapalım demiştik, hatırlıyor musun?
Bir toplayalım.
Öyle dememiştik. Önce bir şey demiştik ya.
B.
İsim verelim demiştik.
İsimsiz kahraman olmaz.
İsimsiz kahraman olmaz. Şimdi topladığımızda düşünelim. Paydası ortak olanlar 0,8 bölü 4. 2 oluyor.
Güzel bir sayı.
3,1 1,3 çıkart. 2,8 bölü 4 değil.
Oo.
Kaç oluyor? 1,8. Şurası özür dileyerekten düzeltebilir miyim? Şurası 0,3 olacaktır Raşit Hocam ya. Orasının bir hata yapılmış. Toparladık. Devam ediyoruz. <laughs> Hocam peki öyle olsaydı öyle sormazlar. Merak etmeyin siz. Peki topladığımızda bununla bunu topladığımızda kaç oluyor? 2,8 bölü 1,4.
8
O da tam sayı. Bu da tam sayı olacaktır herhalde. Deneyelim artık. Toplayalım bakalım. 0,3 0,5 0,8 bölü 0,4. 2 katı. Öyle değil mi? Eksi 0,3 2,8 bölü 4. Gene şöyle yazalım isterseniz 2,8 bölü 1,4. Virgülleri görmezden gelirseniz 28 bölü 14 yani 2.
2
Şuna bakalım. Bu eksi bu artı topladığımızda eksi 3,5 bölü 3,5'ten eksi 1 mi oluyor?
eksi 2 bölü 3 Evet, ben yanlış hesaplamışım.
A artı B eşittir her zamanki gibi 3. B de buradan kaç çıkacaktır? 3 eksi A çıkacaktır.
C A
A cinsinden diğerini bulmuş olduk.
atayım mı çöpe?
Kakava gitsin. X artı 3 bölü 25 sayısı pozitif bir tam sayıya eşit. Buna göre x'in virgülden sonraki kısmı kaçtır? Ben diyorum ki öğrenciye pozitif bir tam sayıya mı eşit? Rastgele bir pozitif tam sayıya eşitle. Kaça eşitleyelim?
1.
Güzel. 1'e eşit olsun. Buradan x eşittir 1 eksi 3 bölü 25. O da eşittir 22 bölü 25 yapmayacak mı Raşit Hocam?
Aynen.
4 ile genişletelim. 88 bölü 100 mü olur? O da 0,88 mi olacaktır? Virgülden sonraki kısmı 88'dir. Öğretmenim, efendim 2'ye eşitleseydik hangi pozitif tam sayıyı eşitlerseniz eşitleyin bir şey değişmeyecek. Her seferinde virgülden sonraki kısmı 88. Tamam.
Olacak. Tamam.
Bunu da gönderdik. Ve geliyoruz. Hani dedik ya payda 2 ve 5 çarpanlarından oluşuyorsa devreden bir sayı olmaz.
Devirlilere.
Ancak payda da 2 ve 5 dışında sayılar varsa, aha da burada olduğu gibi, o zaman devirli ifadelerle karşılaşırız. Neyle çarparsan çarp 10, 100, 1000 gibi bir sayı elde edemezsin. Bunları bölme yöntemiyle yapıyoruz. 11'i 3'e bölek. Niye sırıttınız?
Bakkal bölmesi geldi aklıma. Bakkal deyince de
Bizim bakkal Sami amca aklıma geldi.
yemek geldi.
2, 0, virgül. 20'de 3 kaç sefer var?
6 kere.
6 kere. 18, 2, 0. İlk sıfırda virgül atmazsınız demiştik. 6, 18
Hacı gidiyor bu.
gidiyor. O zaman bu nedir? 3,6 devreder.
Devret.
Paydadaki sayı 3 ise devreden sayı bu şekilde bulundu. 6 ise bir kere var. 6 çık 1, 0 virgül. 10'da 6 bir sefer var. 6 çık 4 0. 40'ta 6 6 sefer var. 6 kere 6 36. 4 0. Gene 4 0. Gene 6. Bu da böyle devredecek. Dikkat ederseniz devreden kısım 6 mı olacaktır?
Evet.
10, 6, 6 devrediyor. Yalnız ben bunu öyle düzensiz, öyle iğrenç yazdım ki 21 bölü 11'de çok fazla devirli sayı çıkacak.
Sadece 6.
Devreden sayı çıkacak. Orada ufak bir sorun yaşayacağız. Şöyle ayırayım bunu.
Hayır.
21 bölü 11. Dikkat edin. Paydadaki sayı 7, 11 gibi sayı varsa devreden sayı daha fazla çıkıyor. Bunun da bazı kuralları var ama girmeyelim. 1, 11, 1, 0, 0 virgül 9 sefer mi var Raşit Hocam?
Evet.
Kaç oluyor?
99.
99, 1, 0. 0, ikinci sıfıra attığımız için buraya da bir 0. Kaç olacaktır? Tekrar 9 sefer var.
9.
Pardon. 9 kere 11 99. Gene 1, 0, gene 0. O zaman bunun devreden kısmı kaç olacaktır? 1,90 olacaktır. Müthiş bir şekilde devreden bir sayı yakaladık. Tamam.
Evet.
Gönderdik bunu da. Şimdi devirli sayıyı, özür diliyorum, rasyonel ifadeyi devirli sayı haline getirdik. Geliyoruz. Devirli verilirse bunu tekrardan nasıl rasyonel hale getireceğiz? Şurada bir örneğimiz var. Örneği açıklayalım mı? Önce sayının tamamını yazarsınız. A, B, C. Eksi. Devretmeyen kısım. Burada C devrettiğine göre devretmeyen kısım AB.
A, B.
Daha sonra virgülün sağ tarafında devreden kadar 9, yani bir tane, devretmeyen kadar 0.
0.
Bunu not olarak yazın lütfen. Peki o zaman 4,2'ye bakalım hemen.
42.
42 eksi 4 bölü 9.
4.
Klasik hatayı biliyorsun değil mi? Hep eksi 2 der öğrenciler.
Evet.
Devreden kısmı çıkartırlar. Olmayacak. Kaçtır bunun cevabı? 38 bölü 9. 38'i 9'a bölün. Böyle bir devirli sayı bulacaksınız. Bu 0,5. Eğer tam sayı kısmı 0 ise direkt 5 bölü 9 diyebilirsiniz.
5 bölü.
Yaptığınızda zaten göreceksiniz. 0,13 1, hayır, biz 13 devrediyor yapalım.
3 mü devrediyor sadece?
Tam anlaşılmıyor orası ama sayının tamamı 13.
Tamam.
Devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonra devreden kadar 9, 2 tane devretmeyen kadar 0, devretmeyen sayı yok.
Yok.
Ve gidiyoruz 0,9'a Raşit hocam.
9 oldu mu güzel ya sonu.
En tatlı devirli sayı budur.
Evet.
Bakalım 0,9. 9 bölü 9. Yani 9 eksi 0 bölü 9'dan 1. 3,9'a gelelim. 39 eksi devretmeyen kısım 3 bölü virgülden sonra bir tane devreden sayı var 9. 36 bölü 4. Ah.
Nasıl sayılar bunlar?
<coughs> Çok güzel sayı var. 0,9 şu demek değil mi?
Nereye yaklaşıyor?
0,9999999. Yani bu 1'dir aslında. Sıfırdan sonra sonsuz tane 9 var. Direkt ona 1 diyebilirsiniz. 3,9999 4 diyebilirsiniz.
4.
5,99999 6 diyebilirsiniz.
5.
7,999 böyle devir mi koymuşlar? Direkt 8 diyebilirsiniz. Anlaştık mı? Bunun için işlem yapmanıza gerek yok. Kaldı ki yapsanız da bu sonucu bulacaksınız. Hatta ve hatta diyelim ki 3,49 ama 9 devrediyor. Bu 3,5 olacaktır. Bir önceki sayı tamsa bir üstüne çıkartacaksınız.
Bir fazla.
Sanırız anlaşılmayan bir şey yoktur.
Yok.
Bunu neden özellikle söyledik biliyor musunuz?
Şu sorulardan dolayı.
Şu çıkmış sorulardan dolayı. Öğrenciler bunlarla dakikalarca uğraşıyorlar çevirmeye. Halbuki hiç gerek yok. 4,9, 3,9, 2,9, 3,4 artı 3,5.
5. 4.
Burada da şu durum var. Dikkat edin, virgülden sonraki kısımların toplamı kaç?
Toplamı 9.
9 mu? Eğer 9 ise toplama yapabilirsiniz. 6,9. Yani şu mu oldu? O da 7 midir?
Evet.
9, 6 bölü 7 olacaktır cevap. Virgülden sonraki kısımları toplayın. Devreden 1 9, devreden 99, devreden 999 oluyorsa orada da aynı işlem uygulanabilir. Nitekim burada var.
Var.
42, 32 daha 74, 84, 94, 99 mu?
Aha.
Aha, 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8,99'dur bu. O da kaçtır? 9'dur. Şimdi ben böyle bir soruyu bu şekilde çözmek var iken neden gidip de bunlarla dakikalarca uğraşayım? Öyle değil mi? O yüzden bununla uğraşmayacaksınız. Bu şekilde çözeceksiniz. <clears throat> Mesela A virgül BC artı 4,21 eşittir 10 olduğuna göre ABC toplamı kaçtır? Burada çevirmek zorunda kalabiliriz. Ya da 10'u 9,99'a eşit değil midir kardeşim bu?
99. Devrediyor, evet.
Devrediyor. Neden? Buna benzetmeye çalıştım. Şimdi A virgül BC artı 4,21 eşittir 9,99 olmayacak mı? Evet.
Evet.
Şimdi A4
Önce BC'yi bulsak.
5 diyeceğim. Yok, ben böyle yapacağım. 4, 5. 9,99 olması için A'nın 5 olması lazım. 21 ile kaçı toplarsak 99 olur? 78 mi?
Evet.
İşte size A sayısı, B sayısı, C sayısı.
Şu 4 olmayacak mı?
Hayır. 9,99 ya.
Tamam.
9,99 olması için 4 ile 5 elde geliyor.
Ben direkt 10'a gitti kafam.
Burası kaç olacaktır? 9,99 oluyor. Anlaştık mı?
O da var.
ABC toplamını istiyordu. 15, 20. Şöyle de düşünülebilirdi. 4,21'i karşıya atıp çıkartma yapabilirdiniz. Ama dikkat edin. Ha lütfen.
21 bu.
Yok, rastgele sayı var yazıyorum. Her şeyde karışma be. Bunları topladığınızda eldeli ifadeler var değil mi? Eldeli ifadeler varsa böyle toplama yapmayınız lütfen. Sonucu yanlış bulursunuz. Burada dikkat ediniz, hiç eldeler yok. Az önceki örnekte de eldeli bir şeyle karşılaşmadık.
Elde karşılaşmadık.
Tamam. Buyurunuz Raşit Efendi.
Ben de işlem yapıyorum sonra.
A sayısı 1,17, B sayısı 0, yani pardon, A sayısı böyle bir sayı. B sayısı da böyle bir sayı.
Oba.
Ben bir bardak soğuk su içeyim. <laughs> Olduğuna göre 2A. Şimdi 2A diyor ya. 2A, 2A, 2A. Şimdi bunları 2 ile çarpayım ben ilk önce de 2A'yı bulmak için. Nedir? 2,34 mü?
Hı hı.
Artı 0,0034 0,000034 böyle devam ediyor herhalde bu.
0. 34.
Doğru mu?
Evet.
Tamam, bunu anladık şimdi. B sayısı da 3 artı şu nedir aslında?
Düzenleyeyim mi diyorsun? 0 65.
0,65'tir. Ha.
1065, 10.065.
0,0065. Raşit hocam ben bir şey fark ettim.
Ben de vallahi fark ettim ha.
Vallahi fark ettim ha. 2A'ya dikkat edin. Hani bunları alt alta virgülleri aynı hizaya gelecek şekilde yazarsanız göreceksiniz aslında. 0034 0,000034 yani 2,34 34 34 oluyor ya, şu olmayacak mı?
Hı hı. Aynen.
B sayısı da aynı şekilde düşünürseniz 3,65 olmayacak mı?
Evet.
Toplayın 5,99.
O da 6.
2 artı B toplamı kaçmış? 6'ymış. Mükemmel bir şey değil mi? Çok tatlı bir soru. Peki. Bunu da gönderdik. X ve Y sayma sayısı olmak üzere 5,27 çarpı X Y'ye eşit olduğuna göre Y en az kaçtır? Bu gayet kolay bir soru. 527'yi çevirelim. Eksi 5 bölü 99 çarpı X eşittir Y. 522 bölü 99 çarpı X Y olacak.
9.
Ama bunu hemen bir 9'da sadeleştirelim. 522'yi 9'a bölersek kaç olur? Sen de benim gibi kafadan 58 oluyor diyeceğim ama ne 58 yahu?
Ben karışmayayım her şeye.
522'yi ben 9'a böleceğim şurada. Kaç sefer var? 4, 5 sefer var. 45. Kalan 72.
<laughs> 58 doğruymuş ya.
Ya kafadan hesapladım mı şimdi emin olamadım. 58 9'a böldüğümüzde 11 mi? Çarpı x eşittir y. Şimdi sadeleştirdim bunu. 9'a böldüm her ikisini de. X'e verebileceğimiz en küçük değer kaç?
11.
11 ki y bir sayma sayısı çıksın. X'e 11 verirsek y de kaç olur?
58.
58 olur. Anlaşılmayan bir şey yok.
Yok.
Bunu da gönderelim. 3,1, 4,2, 5,3 ama bunlar devrediyor. Toplamı kaçtır? Her birini çevir, uğraş. Çok zor. Virgülden sonra toplamları 9 olsaydı işe yarardı.
Onları bulalım biz de.
Toplarsak ne oluyor Raşit Hocam?
9. 10. <laughs>
13,9. Peki 4,2 ile hani bu mantığa göre ilerlediğimizde burada 9,7 var.
9,7 var.
Bunu topladığımızda 4 ile 9'u topla 13, 13,9 gene.
13,9.
Ha, şimdi 4 ile 9 gitti. 5 ile 8 mi yapacak bir de?
Evet.
Gene 13,9. 5 ile 8'i aldık. Geriye 6 ile 7 mi kaldı?
7 kaldı sadece.
O da 13,9. Bitti.
4 tane mi?
14, 14, 14, 14. 4 tane 14 yanıt 56 olacaktır.
56.
Ne kadar mantıklı, ne kadar pratik ve çıkmış bir sorunun biraz daha zor hali. Onu da söyleyelim size. Mantığı çok da zor değil.
Gönder gelsin.
En sevdiğim sorulardan bir tanesi. Çok tatlı bir soru. Biri 3 basamağı devrediyor. Biri bir basamağı beklemiş ama diğer 2 basamağı devrediyor. Bunların toplamında sondan kaç basamağı devreder diyor. Toplayacağız.
Sonra böleceğiz.
Hiç bilmiyoruz ama bir dakika. Şimdi çocuk hiç bilmiyor.
Tamam, ben bilmiyorum.
Çocuk hiç bilmiyor. Ne yapacaksınız böyle bir soruyu gördüğünüzde böyle bakmayacaksınız. Toplayayım. Nasıl? 312, 312, 312, 312. Ya hocam tamam da izleyin bir. Demek istediğimi anlayacaksınız izlediğiniz zaman. Sabır. 4,5, 23, 23, 23, 23. Dikkat ediyorum ha, alt alta gelecekler sırayla gelsin diye. Böyle gidecek. Şimdi topluyorum. Elde hiç sorun olmadığı için en soldan başlayabilirim. 4, 8, 3, 5, 5, 4, 4, 6, 3, 5, 5, 4, 4, 6.
Aha.
Yakaladık. 3, 5, 5, 4, 4, 6. 3, 5, 5, 4, 4, 6. Yani devamı da öyle gelecektir. 3, 5, 5, 4, 4, 6. Toplamında kaç basamağı devrediyormuş? 6. İyi de her seferinde öyle çocuk uğraşacak mı? Hayır. Temel mantık nedir kardeşim? Hemen bakalım. Bunun 3 basamağı devrediyor. Biri 3 sayıda bir ilerleyecek. Biri 2 sayıda bir.
Kaçta birleşiyor?
Kaçta buluşurlar bunlar? 6'da buluşmayacaklar mı? Yani 3 ile 2'nin o kekinde tekrar başlangıç noktasına döneceklermiş gibi düşünün. Biri 3 birimlik yay. Tam çizemediğim için tekrar çiziyorum.
Çok kötü oldu ha.
Biri 2 birimlik yay. Nerede buluşacaklar? 6 birimde buluşacaklar. Dolayısıyla daha sonra tekrar aynı şekle devam edecekler. 3 ve 2'nin o kekini almanız yeterliydi.